Merhaba dostlar, bugün sizlerle bir DVD film incelemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar, Fındıkkıran ve Dört Diyar filminin bugün DVD film incelemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. 2024'ün son DVD film inceleme videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Fındıkkıran ve Dört Diyar filminden bahsetmek istiyorum sizlere. Eğer daha fazla bana DVD film inceleme videolarını gelmiş. Önceki DVD film inceleme videomu izlemesini tavsiye bizim arkadaşlar uzun bir ara oldu. Artık arkadaşlar DVD inceleme videolarını çekmeye başladım arkadaşlar uzun bir aradan sonra. Ve bugün arkadaşlar Fındıkkıran ve Dört Diyar filmini bugün sizlerle birlikte göstermiş olacağım arkadaşlar. Film 2018 yapımı ve ben filmi yanılmıyorsam bu sene izlemiştim. Ve ben arkadaşlar daha yeni bu sene izledim, yani bu 2024 yılında izledim. Ve DVD incelemesini yapmak istedim sizlerle birlikte. DVD'sini alalı çok oldu ama sanatlarında bölümünde bu arada bahsetmiştim ama incelemesini daha önce yapacaktım ama şimdi bugüne nasip oldu diyeyim, bugüne kısmetmiş. Bugün sizlerle film özelliklerini, film hakkında düşüncelerimden biraz bahsetmek istiyorum size. Menüsü gördüğünüz gibi çok güzel bir menüye sahip. Önce kapak tasarımından biraz bahsetmek istiyorum size. Fındıkkıran ve Dört Diyar yazıyor Disney'den. Disney benim için bu arada en iyi filmlerinden bir tanesi. Yine Disney'in her filmini çok seviyorum. Başrollerde arkadaşlar Keira Knightley'i çok sevdiğim Keira Knightley yer alıyor. MackenzieFoy yer alıyor. HellenMirren, Morgan Freeman gibi çok sevdiğim isimler yer alıyor. Keira Knightley'i görüyoruz bu arada. Keira Knightley filmde kötü bir rolde. Disney DVD yazıyor. İşte yaz sınırlarını yapmışlar şurada. Yanlama seçeneğimiz var arkadaşlar. Disney DVD yazıyor. Disney Fındıkkıran ve Dört Diyar ana karakterimiz var. Bu arada kapak tasarımı, arka kapak tasarımı geçtiğimiz zaman bu arada filmi yeni film tarafından getirildi. Şey yazıyor. Sihirli bir macera sizi bekliyor yazıyor. Güzel ve çirkin size getiren stüdyo. Fındıkkıran hikayesini yepyeni bir yorumuyla karşınızda diyor. Göz bir kapak tasarımı bu şekilde. Şöyle arkadaşlar kapak şöyle tek disk versiyon arkadaşlar. Tabi her filmde olduğu gibi, her DVD incelemesinde olduğu gibi ben tek disk versiyonlarını seviyorum. Şimdi dillere gelecek olsa arkadaşlar hemen şuradan dil seçeneğimize geçelim. Startup'ta.
Dillerde bakalım. Dillerde arkadaşlar Türkçe 5.1 var. Dolby Digital, İngilizce 5.1 var, Almanca 5.1 var, İtalyanca 5.1 var, alt yazılarımızda arkadaşlar. Türkçe alt yazı, İngilizce alt yazı olarak da izleyebiliyorsunuz. 95 dakikalık bir süreye sahip bir film. Filmin konusundan da birazcık bahsedeyim. Clara ailesinin ona verdiği gizemli hediye sayesinde dört diyara doğru kendine güvendiğinde dünya keşfedebileceğini, değiştirebileceğini, keşfedeceğini bir yolcuya çıkmasını anlatıyor. Gerçekten çok güzel film. Claire'i canlandıran Mackenzie Foy da bu arada çok iyi performans sergiliyor. Ben filme 10 üzerinden 9 veriyorum. Kesinlikle listem için yine en iyi filmlerinden bir tanesi. Ben şöyle menüye geri dönelim. Menü aynen. Menüye gelelim. Çok güzel bir menüsüne sahip. Eğer siz izlemeyi düşünüyor musunuz? Lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. Bu 2024'ün bu arada son videosu olacak bu. O yüzden herkese iyi yıllar diyorum. İnşallah 2025 sizin için güzel bir yıl olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Fındıkkıran ve Dört Diyar'ı kesinlikle size tavsiye ederim. Bu arada bu film de gene yılbaşı temalı. Bunu da kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum yılbaşı temalı filmleri seviyorsanız. Tabi bu filmde Noel Baba yok ama yine de kış, bazı sahneler kış olduğu için özellikle şu menüde gördüğünüz gibi Bayern'in sahnesi oldukça ifade ediyor kendini. Deyip arkadaşlar kesinlikle filmi kesinlikle tavsiye ediyorum size arkadaşlar, Fındıkkıran ve Dört Diyar'ı. Bu arada fazla uzun bir ara oldu gerçekten, DVD incelemesini yapmayalım. Eğer daha fazla DVD film incelemesi gelmişse DVD film inceleme video izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Kamera hakkında tüm sürekli DVD film inceleme videomuzda görüşmek üzere. Bu arada kamera yani kameranın kameraya sahiplerim ama inşallah güzel yapmışımdır diye düşünüyorum. Kendimi biraz şu an zor görüyorum ama yapacak bir şey yok. Kendinize bakın arkadaşlar. Bir sonraki DVD videomuzda görüşmek üzere. Bu 2024'ün son DVD inceleme videosu oldu. Ve yeni yılda 2025'te DVD inceleme videolarına devam edeceğim. Bu arada bildiğiniz gibi Ocak ayında da koleksiyon videosu da bu arada yayında olacak arkadaşlar. Şimdiden belirteyim. Şimdiden onun duyurusunu yapayım. Ocak ayında yine her sene Ocak ayında yaptığımız gibi DVD inceleme, DVD koleksiyonunu da göstereceğim. Bir videoda gelecek. O yüzden puslu olun diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. 2025'te inşallah görüşmek üzere diyorum. Ve bir sonraki inceleme videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.